Kural kelimesi en başta kulağa pek de sempatik gelmiyor. Sanki bize yeni uymamız gereken mecburiyetleri hatırlatıyor. Evet, iyi giyinmek için her daim geçerli bazı kurallar vardır. Bunlara uymak tabii ki sizin lehinize olmakla beraber aynaya baktığınızda görmüş olduğunuz kişiyi beğenmenizi sağlayacaktır. Erkeklerin her alanda işine yarayacak bu püf noktaları her şey dahil farkı ile daha çok seveceksiniz. İşte her erkeğin bilmesi gereken 10 giyim kuralı. 10 numara. Kravat uyumluluğu. Modern erkeğin aksesuarları arasında en önemli silahı kravat olmasına rağmen çeşitli sebeplerden ötürü her erkek bunu kullanmıyor. Kravat takan erkekler ise doğru model tercihi yapmakta ve daha önemlisi bağlamakta zorluk çekebiliyor. Kravat renklerini ve desenlerini seçerken kravatı hangi ortamlarda takacağınızı göz önünde bulundurun. Gömleğin renginden daha koyu renkte bir kravat seçmek daha ciddi bir görünüş sağlar. Kravat seçiminde mat renkler tercih edebilirsiniz. Çünkü bu renkler her takımla uyum sağlar. Ayrıca kravatın doğru bedende seçilmesi de oldukça önemli. Boynunuz etrafını tam kavrayacak bedende kravat seçimine dikkat etmelisiniz. 9 numara. Gömleğin üzerinize tam oturması. Gömleğinizi seçerken bilmeniz gereken sadece iki ölçü var. Bunlardan biri boyun çevrenizin ölçüsü, diğeri de kollarınızın uzunluğudur. Gayet basit değil mi? Bu iki ölçüyü bilmeniz üzerinize tam oturacak doğru gömleği bulmanızda büyük yardım sağlayacaktır. Böylece gömleğin gövdesinde tadilat işleriyle uğraşmak zorunda kalmayacaksınız. Bir gömleğin üstünüze oturduğunu anlamanın en net testi omuzlardır. Dikişler tam omuzların üstüne oturmalı. Bisepslerinize doğru sarkan herhangi bir gömlek daha cüsseli insanlar için yapılmıştır. Gömlek gövdenizi sarmalı. Pantolonunuza yerleştirdiğinizde yanlardan sarkmamalı. Kollarınızdaki ayarlamaya da her zaman özen gösterin. 8 numara. Ceketin doğru seçilmesi. Takım elbisenin en önemli parçalarından biri ceketin kesinlikle vücut tipinize uygun seçilmesi gerekiyor. Ne dar ne de bol olmalı. Ceketin omuz genişliği sizin omuzlarınızın en uç noktasında bitmeli ve aşağıya düşmeyecek şekilde hizalanmalıdır. Doğal olarak hareket kabiliyetiniz biraz kısıtlanacaktır. Zaten konumuz takım elbise, spor kıyafeti değil. Eğer ceket iki düğmeli ise her zaman sadece üstteki düğmeyi bağlayın. 3 düğme var ise ortadakini. Ceketinizin kol uzunluğu bileğinizin bitip elinizin başladığı çizgiye kadar olmalı. 7 numara. Pantolon kesiminin ve boyunun uyumu. Bel çevresi sizi rahatsız etmeyecek şekilde hafifçe sıkmalı ve pantolon kemersiz olsa bile belinizde duracak genişlikte olmalıdır. Arka kısım ne salaş ne de gerilim çizgileri yaratacak şekilde dar durmalı. Cüzdanınızı ise kesinlikle pantolonun arka cebine koymayınız. Bu hem pantolonun üzerinizdeki duruşunu bozarak asimetrik bir görüntü sağlar, hem de oturup kalkmadaki sürtünme ile uzun vadede pantolonun arka kısmının yıpranmasına neden olur. Pantolonun bacak kesimi aşağı indikçe darlaşmalı. Bunun basit nedeni Bacağınızın diz üstü kısmıyla dizden aşağı kısımlarının çaplarının çok farklı olması. Slim fit bir pantolon tercihi sizin için doğru olacaktır. Paça boylarının siz ayaktayken ayakkabı üzerinde potluk yaparak katlanmasına ve oturduğunuzda bacak derinizin görünmemesine lütfen dikkat edin. Sakın ha düşük bel pantolonlarını denemeye kalkmayın. Bu sizi emin olun bozacaktır. 6 numara. Analog saat kullanımı. Bırakın analog veya dijital saati, birçok erkek artık saat dahi kullanmıyor. Bu durum üzücü olmakla beraber kendini farklı kılan erkekler bu saatlerden asla vazgeçmiyor. Kendinize takım elbiseniz için her zaman güvenebileceğiniz bir analog saat alın. Sadece takım elbise için değil, giyeceğiniz günlük kıyafetlerde saat kullanmayı tercih edin. Spor saatlerde günlük hayatınızda stil olarak sizi çok farklı kılacaktır. 5 numara. Parfümün doğru şekilde sürülmesi. Parfüm sıkmak konusunda iki temel metot bulunuyor. Bunlardan biri parfümü boyun ya da bilekleriniz gibi atar damarların olduğu vücudunuzun dışarıya ısı verdiği bölgelere sıkmaktır. Parfüm kesinlikle koltuk altına sıkılmamalı. Çıplakken göğüs bölgenizin tam ortasına sıkmak ise kokunun yavaşça yayılması için çok etkilidir. Diğer bir metot klasik yöntem olarak bilinir. Giyinmenizi tamamladıktan sonra parfümü tam önünüze sıkıp içinden geçebilirsiniz. Bu metot bir öncekine göre üzerinizden gün içinde daha çabuk uçmasını sağlayacaktır. 4 numara. Cinin doğru seçilmesi. Jean'in ham maddesi olan denim zaman içerisinde siz giydikçe esner ve bollaşır. Birçok insan yeni bir jean alırken bu gerçeği göz ardı eder. Üzerinizde tam oturan ve sizi rahatsız etmeyecek şekilde hafifçe sıkacak bir tercih yapın. Son dönemlerde erkeklerde moda olup üzerinizde tam anlamıyla tight gibi duran jeanlerden uzak durun. Ama jean bileklerinizde toplanmayacak şekilde olsun. Skinny modeller yerine slim fit kesimleri deneyebilirsiniz. 3 numara. Gömleklerin ütülenmesi. Modern bir erkek nasıl ütü yapıldığını bilmeli. Doğru ütülendiğinde giydiğiniz gömleğin hakkını vermiş olursunuz. Sizi sadece şık göstermekle kalmaz, aynı zamanda bakımlı bir görünüm yaratır. İş seyahatlerinizde kaldığınız istisnasız her otelin odasında sürekli gördüğünüz ütü ve ütü masasının olması işin önemini bize anlatmaktadır. 2 numara. Ayakkabının iyisinin anlaşılması. Kıyafetiniz ne kadar iyi olursa olsun, eğer ayakkabınıza gereken önemi vermediyseniz oyunu baştan kaybettiniz demektir. Birçok erkeğin göz ardı ettiği ayakkabı tahmin ettiğinden çok daha önemlidir. Çünkü giyiminizin temelini ayakkabı oluşturur. Hem doğru stilde ayakkabı sahibi olabilmeniz hem de ortopedik açısından ayak sağlığınızı koruyabilmeniz için. Bu konuda kesinlikle ucuza kaçmayın. Bir tomar para verip aldığınız ayakkabınızı eminim yıllar boyu kullanmak isteyeceksiniz. Bu yüzden düzenli aralıklarla bakım ve temizlenmesini mutlaka yaptırın. Sürekli giymeseniz bile takım elbisenizle beraber her zaman sizi hazır bekleyen bir ayakkabınız bulunsun. 1 numara. Kışlıklarınızı upgrade edin.
Kış aylarının çoğunu üstünüzdeki kabanla geçirirsiniz. Onun için gereken özeni göstermelisiniz. Şişkin montları amatörlere bırakın. Size vücudunuzu saracak fakat içinize giyeceğiniz kıyafetler için de yer bırakacak bir ceket lazım. İçine hem takım elbisenizi giyebilmelisiniz, hem de pazar sabahı şimdi kahvaltılık almak için kim giyinecek dediğiniz günlerdeki eşofmanlarınızı.